Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. ABD neden Yunanistan'da üs kuruyor? Üsler Türkiye'ye mi karşı? Değerli izleyenler, Washington yönetiminin Atina ile yaptığı anlaşmalar ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a yığınağının yankıları sürüyor. ABD neden Yunanistan'da üs kuruyor? Yığınağın amacı ne? Üsler Türkiye'ye mi karşı? ABD'nin Yunanistan'daki askeri varlığı artış gösterirken bölgeden dikkat çeken bir haber daha geldi. ABD'ye ait ARC Independence isimli askeri nakil gemisinin Yunanistan'ın Dedeağaç Limanı'na vardığı bildirildi. Çok sayıda helikopter ve askeri araç taşıdığı belirtilen geminin haricinde yeni nakil gemilerinin de geleceği ifade edildi. Güvenlik ve strateji uzmanı Mete Yarar, CNN Türk'te katıldığı programda ABD'nin hamlelerine ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. İşte Yarar'ın açıklamaları. Şimdi ısrarla hep bir soru soruluyor. Dedeağaç'ta Amerika'nın ne işi var diye. Bir resmi açıklama var. Tatbikat için girildiği söyleniyor. Gerçekten öyle mi? Bir tatbikat için mi gelindi yoksa bu farklı bir şeyi de mi gösteriyor? Şimdi askeri uzmanlar veya stratejistler neye bakarlar? Yığınaklanmanın şekline, gelen ekipmana, malzemeye ona bakarlar. Şimdi ABD daha önce kalıcı olmayan bölgeye gelişlerinde bu kadar ekipman getirmiş miydi? Ona bakmak lazım. Çünkü bunun Amerika'dan o araçların yüklenip buraya getirilmesi transferine baktığınızda müthiş bir maliyet. Hatta bu maliyet o kadar yüksektir ki bazen düşünün ABD, Kuveyt Savaşı sırasında bölgeye getirdiği tankları geri götürmedi biliyorsunuz. Bölge ülkelerine bıraktığı geri dönüş maliyeti o kadar yüksek olduğu için. Şimdi düşünün, bir tatbikat için bu kadar çok zırhlı araç getirilir mi? Çünkü bu bir deniz aracı değil, yani deniz kuvvetleri tatbikat için gider ve geri döner. Hava kuvvetleri gider ve geri döner. Ama siz bu kadar çok zırhlı araç, yaklaşık 1000'in üzerinde zırhlı araç getiriyorsanız, bunun acaba geri götürmemek için mi getirdiniz yoksa başka bir şey için mi? Sayıya baktığınızda ben bu araçların geri döneceğini düşünmüyorum. Muhtemelen bu araçlar kalacak bu bölgede. Bir müddet sonra şunu görebiliriz. ABD Yunanistan'a bunları hibe etmiş olarak görebiliriz. Tatbikat için getirdik, geri götürmüyoruz yaptığımız savunma işbirliği anlaşmalarıyla. Türkiye'ye karşı diyemem ama şunu söylüyorum. Yunanistan'a destek olması için yapıldığını söylüyorum. Yani şöyle bir şey konumuna baktığında, Türkiye'ye yakınlığına baktığında, Türkiye'nin planlarındaki Dedeağaç'ın önemine baktığında ve diğer süreçlere baktığında Dedeağaç Yunanistan için önemli. Yoksa Rusya için önemli değil. Eğer siz gelip oraya bir üs kuruyorsanız vermek istediğiniz destek Yunanistan'adır. En son savunma işbirliği anlaşması imzalandı biliyorsunuz. 5 yıllık bir anlaşma imzaladı. Hatta bir maddesi çok ilginçtir. Eğer iki taraf da itiraz etmezse hep uzayacak.